Şu kaydıraklardan kayacağım. Birinden kaysam oluyor. Oo, çok tatlı be. Şimdi bir daha çıkalım. Hemen şu yesene gidelim. Arkadaşlar. Huu. Çok eğlenceliydi bu da. Ama bir de sarı daha var. Bir tane daha var sarıya. Bir de su sarı var. Hepsinden daha kaymak. Bir de bunların aynısından başka bir yerde de var. Oradan da kayacağım. Bakın 8 daha var. Burada aynısı. Üç tane mi ne? Ben de gelin. İlk sporlara gidelim. Koşun! Koşuyorum. İlk sonlara binmek istiyorum. Hadi bakalım. Bindim. Arkadaşlar. Bakın dönüyorum. Olsun gerçekten çok dönüyor. Çok eğlenceli bence. Şurada inelim. Gelelim. Ama bunda benim basım dönüyor. Anıl! Yok arkadaşlar ben bilmiyorum. Nasıl gerekiyor ama şunu yaparım. <laughs> At gıdı güzel. Bırak. Bırak beni. Anıl yok. Baba. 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 Arkadaşlara merhaba yap. Merhaba de.
Merhaba.
Çok tehlikeli bir şey yaptım arkadaşlar.
Video çekiyorum da. Gidiyoruz. Azıcık daha burada mıyız? Tamamdır. Arkadaşlar, kocaman parka geldik. Ne?
Bundan kayalım. Şuna bak minicik diyor. Minik bebek resim bende. Bir de benim kardeşim. Onu da bu videoyu bitirdim. Onunla da aynısını çekeceğiz. Ama Allah tabii onun gün. Ne isterse olur. Oh, bu da çok eğlenceli de sıkıyor. Şimdi seriye gidelim. Çok uzun sürüyor. Bence bu kadar uzun ki. Hadi bakalım. Şimdi ama arkadaşlar haydi kaydım. Şimdi biraz çıktım. Merdiven göstereceğim. Merdiven. Bir merdiven. Çıkmayacağım buradan. Sıksam da. Arkadaşlar sıkamadım da. Ah, sıksam ama. He? Anne bu babamın. Tamam bir dakika. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum, hemen geleceğim.